Abdulkadir Ateş Hoca ile Riyazü's Salihin dersleri devam ediyor.
Allah peygamber gönderdi. Rabbimiz Kur'an'ı gönderdi. Ve Kur'an-ı Kerim'de 150'nin üzerinde ayette namaz kılın diyor. Ekimis salah. Namaz kılın diyor. Hala namaz kılmayan insanlar var. Oruç tutmayan insanlar var. Hac yapmayan insanlar var farz olduğu halde. Farz olduğu halde, gücü yettiği halde zekat vermeyen insanlar var. Anne babasına asi olan insanlar var. İnsanları haksız yere öldüren insanlar var. İnsanların malını gasp eden insanlar var. İnsanların gıybetini yapan, iftira atan, laf taşıyan, laflarını, sözlerini taşıyan insanlar var. Faiz yiyen insanlar var. Karısını, kızını örtmeyen, örtüye dikkat etmeyen insanlar var. Çağa çoluğuna sahip çıkmayan insanlar var. Yani komşuluk, akrabalık, arkadaşlık ilişkilerinde zaafa düşen insanlar var. Karı koca sürekli kavga eden, evine gelmeyen, soluğu kahvehanelerde alan, işte kadın bir telde, erkek bir telde, çocuklar başka bir telde, yuvayı darmadağın eden böyle bir anlayışlar var. Unutmayın kardeşler, iyilikler de kötülükler de tartılacak ve o gün çok yakın. 50 yıl sonra, 60 yıl sonra şu kainatta olan insanların birçoğu olmayacaklar. Şu içerisinde oturduğumuz güzelim evlerimizin ömrünün 100 yıl olduğunu hiç unutmayın. Betonarme evler en fazla 100 yıl ayakta kalabiliyor. Ondan sonra demiri, çimentosu, hepsi kireci kendiliğinden çözülüveriyor. Ve bundan 100 sene sonra bu evlere dinamit konularak tekrar yeniden yıkılacak. Eğer dünyanın ömrü kalırsa o zaman bizim torunlarımız, onların çocukları buraları yeniden imar edecekler. Tarla bizim değil, daire bizim değil, makam bizim değil, para bizim değil. Biz emanetçiyiz, emanetçi. Ey emanetçiler, malın sahibi gibi niye davranıyoruz? Sanki malın sahibiyiz. Mal sanki bizim. Sanki ebediyen kalacağız. Öleceğiz ya, öleceğiz. Ölüm var. Dolayısıyla Kur'an öyle diyor. Benim ayetlerim size okunur da onları yalanlar dururdunuz. Allah korusun. Allah ayetlerini tek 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 açıklıyor. Kullara neye nasıl iman edeceklerini, hangi amelleri işlemeleri gerektiğini, hangi amelleri işlememeleri gerektiğini, nasıl bir ahlak, nasıl bir iffet, nasıl bir ilişki tek tek Kur'an-ı Kerim bize haber veriyor. Geçmişte birçok kavimden, Ad kavminden, Lut kavminden, Semud kavminden Rabbimiz bize haber veriyor. Ya sahi onlar Yani ne hayatlar yaşadılar. Bizden daha güçlü, kuvvetli idiler. Bedenleri bizden daha iri idi. Ömürleri bizden daha uzundu. Neredeler o insanlar? Neredeler bizim atalarımız Adem Aleyhisselam'a kadar neredeler? Evet, Kur'an'a dönmemiz lazım. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine dönmemiz lazım. Kur'an-ı Kerim konuştuğu zaman bizim konuşmamamız lazım. Peygamber konuştuğu yerde biz konuşmamalıyız. Allah ve Resulü bir konuda emrettiği zaman ya da yasak koyduğu zaman bize konuşma hakkı yok. Konuşamayız. Allah örtünmeyi emretmişse açın Nur suresi 31'i, Ahzab suresini açın, okuyun ya Allah rızası için. Okuyun. Ve subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruk ve etubu ileyk.
Abdulkadir Ateş Hoca'yla Riyazü's Salihin dersleri devam edecek.